Arkadaşlar e, yeni bölümüne hoş geldiniz. E, Kankam ile oyunda Minecraft oyunundayım. Yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine dediğim gibi video çekecektik arkadaşımla ama ya Yunus gelmedi arkadaşlar. Benim bir suçum yok, bir kabahatim yok. Yani bir de mod demiştim. Birinci bölümde de demiştim. Yani mod bilen varsa ne olur söylesin yani. Ve eve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi ben ne yapacaktım lan? Hmm, tamam. Hiçbir şey yapmayacaktım. Şöyle. Çağır köylü. Çağır köylü. Çağır. Arkadaşlar. Şöyle. İki tane tablo yapalım. Şöyle bir tane çıkalım. Evet arkadaşlar. Bunu nasıl kırılacağını bilmeyen varsa eğer şöyle arkadaşlar. Mesela buraya tek yaptık ya. Evet arkadaşlar. Mesela onu büyük hiç yok mu sende arkadaşlar? Evet. Büyük yok mu sende ya? Ya tamam. Biraz daha olsun. Oh tamam. İşte arkadaşlar. Büyük ama hiçbir şey yok. Hmm, evet arkadaşlar. Şöyle Hatta şimdi bir havucu göndereyim. Bakın birinci bölümde de nasıl tutmak istiyorsanız arkadaşlar kötü olacak. Bakın. Evet arkadaşlar. Bak bize balık verdi. Evet arkadaşlar. Ben de ilk başta yani ben bunu önceden de biliyordum. Evet. Hadi balık, hadi balık, hadi balık. Yerden ses geliyor. Hadi. Hı. Evet arkadaşlar. İşte şuradan. Evet, tamam. Evet arkadaşlar işte. Yani işte kemik tozu ne yapmayan bir yani ya, yapamayı bilmeyen varsa eğer mesela olmamışlara bak. Bakın şöyle göstereyim. Şu hemen tohumu diktik. Kemik tozunu alıyoruz. Birden büyüyor. Yani evet. Şöyle tekrardan hmm. Onlar Hmm, hmm. Bir dakika arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar. Şu şarjımızı da takalım. Tamam. Bu arada bakın falan iyi. Abone olmayı, olma, olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya dediğim gibi mod çok istiyorum. Modu bir an lütfen söylesin. Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümden bu kadarlık diyecektim. Ee, şöyle tarlayı bir toplayalım.
Oğlum bir sürü. Hmm. Arkadaşlar. Kaç dakika kalmış olmuş? kırk yedi. Oh maşallah. Buradan istek çıkıyor yani. Arkadaşlar. Ya biliyordum. Ya beni inşallah seversiniz. Çünkü beni sevmek için çok şey yapmam gerekiyor biliyorum. İkinci bölümümüz. Yani izleyen varsa görür. Yani hadi bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye.
Görüşürüz.
Evet.
Senden bu döndü beni.
Evet arkadaşlar. Ee, bu bölümden bu kadar. Görüşmek üzere. Bye.